Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir video ile sizlerleyiz. Bugün Arıgillerle birlikte yatak kapmaca oynayacağız. Hem de kazanana yüz Robux ödüllü arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Şimdi arkadaşlar ben sizlere yatakları göstereceğim. Bu arada ben spikerim, yani onları izliyor olacağım. Hey sen, sen bu oyun için fazla yaşlı değil misin? Sakalların falan var senin.
Ekmek parası abla.
He. <laughs> Arkadaşlar <laughs> şimdi ben sizlere yataklarımızı göstereyim. Gördüğünüz gibi burada gördüğünüz gibi tam on üç kişi var. Hemen yukarı çıkalım, yukarı çıkalım. Burada da gördüğünüz gibi tam on bir tane arkadaşlar, on bir tane yatak var.
Gelin siz de gelin çocuklar. Gelin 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 koşun.
Yani bu ele, bu şeyde turda iki kişi eğlenecek. Acaba o iki kişi kim olacak? O zaman şimdi buraya ip gibi dizilmenizi istiyorum.
He.
Size bazı kuralları anlatacağım. Elimde gördüğünüz şey mavi kart, yani futboldaki sarı kart.
Hı hı.
Bu ise
Hı.
Tamam.
pembe kart, yani kırmızı kart. Kırmızı kart
Tamam.
O!
yiyen direkt kafese gider. İki defa mavi yiyen kafese gider. Bir defa mavi yiyen uyarı alır. Okey mi? Şimdi
Okay.
Tamam hadi gelin bakalım. Aşağı gelin.
evet, herkes aşağıda başlayın. Aşağıda başlayın arkadaşlar. Aşağı aşağı aşağı. Şuradan başlayın. Şuradan şuraya dizilin böyle.
Tamam. Ben o
Ben de sizi böyle takip
Tamamdır.
zaman şurada, ben şurada duracağım.
edeceğim.
Bak uyan, uyanıklara bak. Herkes bu tarafa geliyor. <laughs>
Hadi bakalım.
Evet.
Hayır hayır. Bir dakika. Ayaz sen buraya gel Ayaz. Sen burada dur gel.
<laughs> Bak belki kazanırsınız. Şimdiden söyleyeyim. Hoverboard, ondan sonra scooter, bisiklet falan tamamen yasak.
Hı hı.
Hazırsanız.
Bu bile mi?
Evet, o bile.
Şimdi bak şöyle söyleyeyim.
Tamam.
Ece bak.
Efendim.
Sen sayacaksın üç, iki, bir, go dediğin zaman koşturmaya başlayacağız, tamam mı?
Evet. Go'dan önce koşturan.
Ve şu anda on üç kişi var. on üç kişiyiz ya biz. on bir tane yatak var.
Evet.
Yani iki kişi elenecek. O yatakta yatamayan iki kişi elenecek.
Evet.
O yüzden sen sayınca biz koşacağız.
Maalesef.
Bak erken giden olursa ben saymam ona göre.
Evet, erken gidene mavi kart. Hadi.
Tamam.
Hazır. Bir, iki, üç, go!
Go, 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 go!
Koşun koşun koşun.
Aha bakalım.
Ayaz sen önden gidiyorsun ha Ayaz. Bak saymam ona göre.
Arkadaşlar bakalım. Koşuyorlar, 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 koşuyorlar.
Aha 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 gidiyorum. Aha.
Kimler binecek? Herkes biniyor.
Yattım vallahi.
Biniyor, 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 biniyor.
Hop! Bindim, bindim işte bu.
Bakalım kimler binemeyecek? İlknur da bindi.
Ah Demir. Demir bindi.
Demir. Demir mi kalacak? Kim? Kim bakalım?
Lan arkada var Demir, arkada var.
Arkada var. Rüya mı binecek? Ve elenen ilk kişi Demir. İki, ikinci kişi ise Hazal oldu arkadaşlar. Binenleri de görüyorsunuz. Güneş, Bilge, babam, Orçun,
Aga be!
Ah be Demir ya.
Rüya, Ebru.
Tuh ya.
Demir sürekli Ayaz Hover bindi saymam diyor. Ha?
Bindi mi? Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Demir.
Aa, burada boş yatak var.
Elenen, elenen arkadaşlar yataklarını silsin.
Tamam. Elenen arkadaşlar.
Ben oradan, orada ben vardım, ben çıktım.
Ha evet <laughs> evet. Elenen arkadaşlar yataklarınızı gelip elenenler yataklarını şu evin arkasına koyabilir. Bakın. Böylece silmiş olabilirsiniz.
Yo yo silsin silsin.
Tamam. Şimdi arkadaşlar burada bir tur daha oynayacağız. Ondan sonraki turda yerimizi değiştireceğiz böyle birazcık. Hadi o zaman gelin gelin geçelim.
Tamamdır.
Koşun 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 koşun.
Tamam.
Bu sefer biraz daha uzak koyacağım sizi. Çok yakın oldunuz. Buraya ip gibi dizileceksiniz.
Nasıl?
Asker gibi. Komutanım ben.
İp gibi.
Hadi.
İ
Tamam, diziliyoruz.
Bu arada arkadaşlar bisikletim falan nasıl?
Asker gibi.
Bakın böyle hop gidiyorum. Hadi bakalım. Güneşle Bilge'nin olduğu yere dizilin. Tam olarak.
Bir şey söyleyeceğim. Elenen arkadaşlar şey yapsın. O kafesin içine girsin.
Evet, elenenler kafese. Demir, Hazal kafese. Hadi o zaman.
Bakın. Şu çizgiye gelin arkadaşlar. Şu çizgiye ip gibi dizilin arkadaşlar.
Evet, şu çizgiye bakın.
Bak ödül var ona göre.
Şurada bir çizgi. Evet. Bir daha hoverboard, hoverboard görürsem Ayaz Bey.
Bakın ben ben yarışmacı olduğum ya Ece bak ben yarışmacı olduğum halde aynı zamanda da gözlemciyim. Ben kimin işi yaptığını görürsem ona göre saymam.
Evet, şimdi.
Bak şu Bilge ile şu kim? Kim bu?
O
Güneş, Bilge Güneş
Sof aşağı gelin
Güneş.
arkaya.
bakalım biraz. Biraz geri
Orçun
Gelin bakalım.
çekilin.
arkaya.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi herkes dizildi. Ben gidip bir yatakları göstereyim. Kaç tane olduğunu bir sayayım. Belki on tane vardır, bir kişi elenir ha. Hemen şöyle iki kişinin elenmesi lazım. Çünkü hemen sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane yatak var. Hemen geliyorum yanınıza. O zaman arkadaşlar buradan sayıyorum.
Oradan say, oradan say Ece. Oradan say. Gelmene gerek yok.
Tamamdır.
bir, iki, üç, go! Aha,
Koşun arkadaşlar.
Go.
herkes böyle yamyam gibi koşuyor arkadaşlar şu anda. <laughs> Bakın bakın şuna bakar mısınız?
İşte geliyor.
Herkes koşuyor arkadaşlar. Herkes herkes koşuyor. Nuriko birazcık yavaş koşuyor şu anda.
Hadi.
Ama belki şey yapabilir. Ayaz evlerin çatıların üstünden atlıyor.
Aha. Hayır.
İşte bu.
Hayır.
Aha.
Aa!
Ay şurada bir yatak kaldı. Ege mi Rüya mı? Ege bindi ve elenen iki isim Rüya ve Nuriko oldu arkadaşlar. Birlikte elendiler.
<laughs>
Allah be.
Arkadaşlar olamaz. Aa, Ayaz ve İlknur öndeydi.
Ya bu yataktaki dönen kişi kim?
Bana ne diyor Güneş?
Ben
Bu Çınar.
Bu yataktaki dönen kişi kim?
kullanmadım ki bu
Çınar.
Çınar mı? <laughs> Tamam, Nuriko ile e, Rüya. Siz ikiniz elendiniz arkadaşlar. Yataklarınızı silin.
Efe bir şey kullandı diyor.
Ne?
Orçun bir şey kullandın mı?
He?
Efe bir şey kullandı.
Ya.
Orçun'un bir şey kullandı.
Harbiden kullanmadım.
Orçun'un bir alet kullandığını. Aha kaykay kullandı. İki kişi oldu. Aha. Orçun sana bir mavi kart veriyorum.
Ya.
Yani eşittir sarı kart.
Ya of ya.
Ha iyi bak, iyi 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 banlamadı seni.
Mavi kart aldın.
Arkadaşlar Rüya ile şey merak etmeyin, onları mahvedeceğim ben.
Ya ne alakası var?
Rüya
Kullanmadım ya.
Rüya ve Nur.
ile Nuriko buraya girsin. Siz burada şimdi buradasınız, tamam mı?
Bir tane daha mavi kart eşittir ölüm.
Şimdi
Hadi bakalım.
tamam. Şimdi e, Rüya ile şey sildiniz mi?
Kullanmadım ya. Boşu boşuna.
Sildiniz mi?
Yataklarınızı.
Tamam. Hadi bakalım. Ayaz öndeydi ya diyor. Herkes bir şey söylüyor arkadaşlar.
<laughs> Hayır hayır.
Bakalım kaç kalmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Bence sıkıntı yok. Ben gözlemciyim arkadaşlar. Ben görmedim. Ben görseydim olurdu. Ben görmedim.
Bir kişi daha silsin yatağını.
Şi
Bir kişi daha. Bakalım kaç var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Arkadaşlar şimdi buradaki yedi yatağı şuraya, şuradaki çatıya koyuyorsunuz. Tamam, şurada hop buraya koyun bakalım. Bakayım kaç tane var?
Gel bakalım.
bir. Hadi bakalım.
Geldim.
Ayaz da koydu.
bir, iki. Şurada yerde üç, üç oldu. dört oldu. beş. Hadi iki tane daha. Bakalım bir, bir, iki, üç, dört.
Evet. Aşağı düştü Çınar.
dört tane yatak kaldı arkadaşlar. Ne oluyor? Hadi koyun. Bakalım arkadaşlar. Bu arada sizler de yorumlara şimdi yazın. Bakalım iki tane elenen kişi kim olacak? Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi burada yedi tane yatak var ve biz de dokuz kişi kaldık. Toplam yine iki kişi elenecek. Bakalım kimler elenecek. Gelin sizi çok güzel bir yere götürecekmişiz. Böyle dedi arkadaşlar. Dedi ki ben çok güzel bir yere götüreceğim dedi.
Gelin bu tarafa. Herkes beni takip etsin arkadaşlar. Gelin.
Tamamdır, ediyorum ediyorum.
Woohoo!
Benim o uçurtmam yok ya.
Şöyle.
Ece sen yukarı çık. Sen evin üstüne çık Ece.
<laughs> Tamam bakayım nereye koyduracaksın?
Buradan buradan. Buradan koşacağız arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlar ben de evin üstüne çıkıp izleyeceğim onları. Bakalım kim kazanacak. Biliyorsunuz ödül yüz Robux, yani önemli bir ödül aslında. Hadi o zaman sayıyorum, tamam mı? Durun dürbünümü de çıkarayım.
Efe çizgiye gel.
Efendim.
Çizgiye gel. Heh.
Geldim.
Hazır mısınız? O zaman arkadaşlar bir, iki, üç, go!
Hazırız. Bir dakika dur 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 dur.
What?
Dur.
Gel gel Efe. Erken çıktın. Sarı kart yedin ona göre.
Aa bir dakika.
Ay, tamam tamam tamam.
İki, iki sarı kart. Orçun.
Bak ben üç dediği an ben çıktım.
Hayır hayır onu ben ilkini ben kabul etmedim. Ben gözlemci olduğum için. Şimdi
Tamam.
üç dediği an çıktım ben.
bak Ece diyecek ki bir,
Bir sarı kartın var. Bir tane de alırsan direkt ban.
iki, üç go'yu bekleyeceksiniz arkadaşlar. Go dediği anda koşacağız.
Go.
Tamam mı?
Hadi.
Tamamdır.
Bir. İki, üç, go.
Aha koşun.
Aha.
<laughs> Aha.
Evet.
Arkadaşlar şu an hepsi koşuyor.
Bu sefer farklı başladı.
Aha Bilge.
Aa.
Bilge'ye bak. Bilge akıllı davranıyor.
What? Ya nereden gittiler ya?
Ho!
<laughs> Helal olsun.
Hadi bakalım. Ayaz, Bilge, İlknur, Güneş falan çok akıllı davrandı.
Aha. Aha.
Bakalım.
Dur.
Ay Bilge tırmanamıyor.
Aha işte bu. İşte bu.
En akıllı davranan bir koşup tırmanamıyor.
İşte bu.
Heh, Bilge koş koş koş, yatak al bir tane koş. Tamam iki
Aha.
Aha yaptı vallahi.
yatak daha var. İlknur mu? Ebru mu?
Bir yatak kaldı. Bir yatak kaldı.
Yoksa Çınar mı? Yoksa Ayaz mı?
Aha bir yatak kaldı.
Ayaz ne yapıyorsun orada?
Ayaz minnak olduğu için atlamadı. Karakteri de büyüttü.
<laughs> Ayaz niye o kadar zaman kaybettin Ayaz?
Aha.
Allah be. Kim elendi şimdi?
Arkadaşlar Ayo ve Çınar gitti. Ayo ve Çınar.
Tamam.
Maalesef.
Hadi bakalım. Yallah yallah hapishaneye bakalım. Ece git o hapishaneyi bir gör bakalım bir.
Hadi bakayım hapishaneye bakayım arkadaşlar. Evet Hazal burada, Nuriko burada, Çınar burada, Demir burada, <laughs> Rüya burada. Şimdi buraya Ayaz da gelecek.
Bu ne? Bu yazılar ne Ece böyle? Okudun mu bunu?
Bakayım ne diyorlar? Ba- banlayın hileleri. Ayaz istifa. Ayaz istifa, hile, küstük. yüz Robux bizimdir. Ayaz git buradan. Ayaz eğlensin gitsin. Biz elenmedik, kazananlar elendi.
Ay, ay.
Ayıp.
Hakkımızı istiyoruz.
Ayaz istifa <laughs> hakkımızı istiyoruz.
Gelin. Gelin arkadaşlar merkeze gelin.
Bana düşmanlar diyor.
Merkeze gelin.
Dırırın. Hadi bakalım arkadaşlar.
Hapishanedekiler de gelsin. Oraya, oraya yeni bir tane hapishane oluşturun.
Evet yeni bir hapishane oluşturuyorum ben hemen.
Oraya
Şöyle merkezin ortasına arkadaşlar.
hemen çabuk Ece koş.
Birisi merkezin ortasına at çıkarmış arkadaşlar. Hadi bakalım koydum. Gelin hapishanedekiler buraya girin siz.
Hı.
Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ee,
Tamam.
Buldum. Nereye koyacağımızı buldum. Bak baba, görüyor musun?
Nereye?
Bak şurada bir estate ev var. Onun çatısına koyacağım. Size de şu yukarıdaki yokuştan şey yaptıracağım.
Benim evim yani.
Ya polis evinin üstüne koyalım Ece.
Polis evi. Ha şurası mı?
Evet geldi.
Oo, orası da güzel. Tamam, o zaman oraya koyalım arkadaşlar. Ay bakın burada kendilerine güzel böyle yatak falan yapıyorlar.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi yeni yerimizi bulduk. Yeni yerimiz polis çatısının üstü. Oraya koyacağız. Tamam. Şimdi kaç kişi kaldık? yedi kişi kaldık. O zaman beş tane yatak koyacağız arkadaşlar demektir bu.
Tamam.
Hop.
Hemen gidelim.
Hop, tırmanayım tırmanayım tırmanayım.
Şöyle.
İki tane yatak koyuldu bile.
Ben de geliyorum arkadan. Hop.
Hop. Üçüncü yatak koyuluyor.
Ben nereye koysam? Ha, ben de buraya koyacağım. Bak bak.
Kaç yatak olacak? Kaç yatak?
Üç yatak koyuldu.
Beş yatak Efe.
Beş yatak.
Dört yatak ve beşinci yatak koyuldu.
Tamamdır.
Tamam, başka yatak koymayın.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, beş.
Tamam.
Evet, beş yatak koyuldu.
Şimdi
Şimdi e, sizi çok güzel bir yerden koşturacağım. Gelin yanıma, gelin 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 gelin.
Geliyorum.
nereden koşturacağız?
Hop. Şu beyaz çizginin sonundan gelin. Bakın buradan koşacaksınız. Biraz koşun ya.
Geliyorum.
Allah Allah, biraz koşun.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Bakın şuradan
Ya biz senin gibi hızlı
Geliyorum.
gölge bile var.
Woo!
gidemiyoruz Ece.
Aa, ben böyle dıttırı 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 dıttırı. Hadi bakalım. Orçun bir sarı
Gel Efe koş, Efe koş.
Heh, geliyorum, geliyorum.
kart aldı. Ay herkese sarı kart, kırmızı kart vermek istiyorum ya. Neyse hadi. Hadi bakalım.
Hayır hayır kimseye vermiyorsun. Ben gözlemciyim.
<laughs>
O kartları ben verebiliyorum Ece. Sen değil.
Yok be, yok.
Hadi.
Gölgeye kadar mı? Gölgeden, gölge çizgi.
Evet.
iki, dört. Kaç kişiyiz ya?
Ebru hep önden başlıyor diyor.
iki, dört, altı, yedi kişiyiz. Efendim?
Ebru hep önden başlıyor diyor Ege. Woo.
Bir kere de ben sayayım mı?
Hadi say.
Tamam mı? Hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırız.
Hazırız.
Bakın. üç, iki, bir go deyince bak go deyince gideceksiniz, tamam mı?
Go.
Tamamdır.
Go went gone. Hadi.
üç, iki, bir, go.
Başlayın.
Go!
<laughs> Koşun arkadaşlar.
Arkadaşlar hadi bakalım.
Allah.
Gördüğünüz gibi polis merkezinin üstü zorlu bir yer.
Lan önüme bak, önüme merdiven koyuyor arkadaşlar.
Oo, ben de yapayım bunu.
Hayır yapmayın ya. Lan ya birisi bana hile yaptı. Neyse ben size gösteririm şimdi.
What?
<laughs> Şimdi arkadaşlar geliyorlar.
Öyle.
Geliyorlar. Orçun geldi.
Yes!
İlk yatak aldı.
İşte bu.
Hayır.
Ay Güneş Bilge, Bilge yatak aldı.
Aa ben aldım.
Aha.
<laughs>
Elenen bir dakika, bir tane yatak daha var. Elenen iki kişi maalesef ki İlknur ve Bilge oluyor arkadaşlar.
Kim? Bilge.
Güneş'le Bilge maalesef ki aynı yatağa koştular.
Ay, ay, ay. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bilge ile Güneş yataklar yataklarını elesinler. Şimdi üç kişi.
Evet. Aa, diyor ki hayır Bilge bana gelsin. Aa, Bil- diyor ki ben baniyim, Bilge şey yapsın diyor.
Hayır hayır geçti artık arkadaşlar.
Hayır öyle bir şey yok Güneş.
Hayır.
Bilge ve İlknur elendiniz.
Hayır öyle bir şey yok.
Hadi bakalım gidin şu şeyin içine çabuk.
Hadi bakalım.
Hapishanenin içerisine girin.
Hapishaneye gidebilirsiniz arkadaşlar.
Elenen arkadaşlar yataklarını silsinler.
Evet.
E, elenenler
Hadi.
Mükemmel. Bu oyun bende arkadaşlar.
yataklarını silsin lütfen hadi.
Bu oyun bende olsun lütfen.
Hadi. Şimdi arkadaşlar yeni bir yer düşünelim.
Oo, Ege'de varmış. Sıkıntı.
Bakalım bakalım bakalım. Ege de var. Ege'yi görüyorum böyle uçuyor arkadaşlar yani uçuyor. Arkadaşlar şu anda tam beş kişi kaldı ve o beş kişi de Yusuf, Güneş, Ege, Ebru ve Orçun. Gördüğünüz gibi bu sefer iki tane yatak koyduk, yani üç kişi elenecek ve otelin üstüne koyduk arkadaşlar.
<laughs>
O zaman bekleyin, ben bir şurada elenenlere bakayım. Ay burada <laughs> seksek falan yapmışlar. Adil olun be. Ayaz hile yaptığı için Demir elendi diyor. Demir geri gelsin. Biz, biz elenmedik, kazananlar elendi. Demir, Rüya ve Nur hile yaptılar. O yüzden elendi, geri alın onları diyor. Hı? Aha bakalım başka. Burada ne var?
Oo.
Ayaz'a bakın. Herkes bana düşman, herkes bana düşman demiş. Suç atıyorlar bana <laughs> demiş. Ben sana düşman değilim Ayaz, merak etme. Arkadaşlar bakın herkes Ayaz'a düşman demiş. Ayaz üzülmüş, burada oturuyor direğin üstüne. Neyse arkadaşlar.
Aga be.
Aga be, o zaman üç deyince başlıyorsunuz. Unutmayın sadece iki kişi sağ çıkacak ve ondan sonra final olacak. O zaman oradaki beş yarışmacı komutumla başlıyorsunuz. bir, iki, üç, go!
Aha koşun.
Aha.
Aha.
Koşuyorum.
Aha da geliyorlar. Yusuf'la Orçun önde.
Aa Efe arkadaşlar.
What? What?
Yanlış tuşa bastın, haberin olsun. Bir daha affetmem.
Aha. Bir dakika, sarı kart verebilirim ama neyse.
Tamam tamam.
Hadi bakalım.
Aha, aha, aha.
Hayır.
İşte bu.
Hayır.
İşte bu. İşte bu.
Ay
Lan
Ege, Ege
ya arkadaş.
hayır.
bindi. Diğer yatağı kim binecek? Diğer yatağı kim binecek?
Aa, diğer yatak orada. Aha, işte bu. İşte bu. Bir bileceğim.
Güneş bindi.
Lan hayır.
Yani iki finalist Güneş ve Ege oldu.
Ya.
Bir dakika, sen Ege'nin yatağını aldın.
<laughs>
Tamam ben gördüm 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 gördüm.
A- alakası yok.
Arkadaşlar o iki finalist Ege ve Güneş oldu.
Ya oynamıyorum ya.
Arkadaşlar ispatlayın ya.
Acaba kim kazanacak? İsmail ben gördüm.
İspatlayın ya.
Evet ya.
Kamera çekti, kamera çekti arkadaşlar, kamera çekti. Hadi bakalım ne diyor? Güneş yiyeceğim seni çiğ çiğ diyor.
Bir dakika. Arkadaşlar.
Ayaz sen statları koy. Efe hak, aa, haksızlık yaptılar diyor. Arkadaşlar artık elenenler elendi. İki finalist var, Güneş ve Ege. Bakalım arkadaşlar kim kazanacak?
Şimdi bekleyin arkadaşlar. Durun. Şimdi Ege finalistteki arkadaşlar gelin buraya oturun bakalım bir. Şimdi diğer arkadaşlar, bütün elenen arkadaşlar buraya gelsin. Bütün elenenler.
Elenenler buraya.
Evet. Buraya gelin.
Hadi bakalım.
Şimdi bu elenen arkadaşlardan herkes oradaki bir yatağa koşturacak, tamam mı?
Hı hı.
O yatağı yapan diğer iki kişilerle beraber final yarışı yapacak.
Hı.
Tamam mı? Yani üç kişi.
Yani oyuna tekrardan eklenecek. Okey, güzel.
Evet, aynen öyle. Gelin buraya bakalım bir.
Ayaz
Ellenen
Bir şey
şansın var bak.
arkadaşlar.
diyeceğim.
Herkes buraya gelsin. Herkes buraya gelsin.
Hadi bakalım.
Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Bu turda kaybedeni havan topu silahıyla uçuruyoruz.
<laughs> Hadi.
<laughs> Tamam. Tamam.
Bir, iki, üç, go.
Koşun.
Aha koşuyorlar
Hayır.
Allah!
koşuyorlar koşuyorlar. Kim daha hızlı koşacak?
Ece sence kim önde?
Aha Bilge Bilge biniyor, Bilge biniyor.
Ne oluyor ya?
Hayır.
Ayaz en önde şu anda.
Hayır.
Ayaz en önde.
Hayır.
Ayaz Ayaz bindi.
Hayır. Allah be!
Ya of ya, ben gidiyorum ya.
Gözler Ayaz'ın <laughs> üstünde. Orçun uçtu. Arkadaşlar iki finalist Ege, Güneş, e, yanlarına da Ayaz ekleniyor.
Ve ben.
Yani bir dakika, sen buraya nasıl geldin?
Ben ama ben ben buradaydı yatak.
Yatak az önce burada değil miydi? Ay sen var ya sen.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar artık üç finalistimiz var. Ayaz, Ege, Güneş. Evet arkadaşlar görüyorsunuz tüm elenenler burada ve üç tane finalist var arkadaşlar. Yatakları da gördüğünüz gibi burada. Onları çok uzak bir yerden koşturacağım arkadaşlar. Hadi gelin o zaman, gelin gelin gelin. Beni takip edin. üç finalist arkadaşlar biliyorsunuz Ayaz, Güneş ve Ege kalmıştı. Gelin gelin gelin. Onları tam petrolün oradan koşturacağım arkadaşlar. Gelin gelin gelin. Gelin gelin. Hop şuraya koşalım. Bakın. Baba oradasın değil mi? Yatakla bir şey yapmıyorlar değil mi? Fazladan yatak o bu vesaire.
Yok yok sıkıntı yok.
Tamam.
Ben ben gözlemciyim.
Buradan koşuyorsunuz. Buradan tam şuradaki çizgiden bakın. Benim olduğum yerden. Gelin bana yanaşın, bana yanaşın. Evet evet evet. Tamam. Şimdi size üç deyince koşacaksınız, tamam mı? İlk yatağa binen yüz Robux'un sahibi. bir, iki, üç, go! Aha. Aham da arkadaşlar bakalım kestirme falan kullanacaklar mı? Yoksa direkt düz yolda mı gidecekler? Şu an Güneş ve Ege çekirge gibi, gibi zıplıyorlar arkadaşlar. Ayaz en önde gidiyor. Oo, bakalım nasıl şeyler olacak. Baba
Aha.
Bakalım nasıl şeyler olacak.
izliyorsun değil mi?
Aha.
İzliyorum izliyorum izliyorum.
Herkes geliyor.
Üçü de kestirme yapıyor.
Evet sayın seyirciler. Bold Pilot önden geliyor. Arkada Demir var. Pardon Ege mi vardı? Aha Ayaz.
Ege.
Vallahi Ayaz'a bak.
Ayaz gidiyor gibi sanki. Unutmayın ilk yatağa binen en önde giden değil.
Hadi.
Hadi hadi.
Oo!
Ah.
Ayaz bindi.
<laughs>
Oo.
Arkadaşlar sona kadar giden Ege ve Güneş.
Ege düştü.
Sonradan gelen Ayaz ve kazanan Ayaz oldu arkadaşlar. Sahibi Ayaz. Niye girdi oyuna? Ama öyle istedik, oyuna şey yapma. Hile diyenler gelsin diyor Ayaz. <laughs> Arkadaşlar bakın şimdi bir tane kişi eklemek zorundaydık.
<laughs> Helal olsun Ayaz ya. Yemin ediyorum.
Bir tane kişi ekledik.
Yani kaybedenlerden gelip de yüz Robux almak da her baba yiğidin harcı değil.
Harbiden yani.
Helal olsun sana.
Evet arkadaşlar helal olsun gerçekten, böyle bir şey çok zor yapılan bir şey.
Aynen öyle. Geri dönüş diyebiliriz.
Gördüğünüz gibi en şeyden elenenlerden geldi ve kazandı arkadaşlar. Hakkıyla kazandı. Ben yanındaydım. Arkadaşlar o zaman Ayaz'ın da Robux'unu verdikten sonra videomuzu bitirelim. O zaman hadi Please Donate'e geçiş yapalım. Evet arkadaşlar Please Donate'e geldik. Gördüğünüz gibi burada Ayaz'ın şeyleri var. Buradan yüz Robux vereceğiz Ayaz'a. Hadi o zaman arkadaşlar, bu arada babam Aleyna'nın hesabından geldi. Dedi ki hazır yok Aleyna, gideyim hemen onun hesabından harcayayım dedi.
Oo. <laughs>
Aynen. Bir dakika.
Hadi bakalım.
beş, beş Robux
Şimdi.
Ayaz Robux'lar gidiyor.
yetiyor mu beş Robux?
Ay yüz Robux dedik.
beş Robux yeter ya.
yüz Robux dedik.
yüz mü? yüz yok ki.
Arkadaşlar herkes Ayaz istifa falan diyor.
Annende, on, annende on iki Robux varmış.
Ne?
Ha?
Bir dakika tamam. yetmiş beşi alıyorum arkadaşlar. yetmiş beş verelim.
Evet. yetmiş beş.
Tamam.
Bakalım Ayaz'a gördüğünüz gibi Robux'lar gelecek şimdi arkadaşlar, bakın.
Tamam. Evet. Bir
Hop.
Aha.
de bir de yirmi beş alıyoruz. Tamam mı?
Aha bir de yirmi beş, evet.
E, yüz Robux'umuzu verdik.
Ve yüz Robux başarılı bir şekilde teslim edilmiştir.
Tamam mı?
Evet, teslim edilmiştir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hakkıyla kazandı. Bileğinin hakkıyla. O zaman gelin toplanın bakalım yanıma. Toplanın toplanın toplanın. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye. Uhu.